Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dondurmalı irmik tarifi vermek istedim, paylaşmak istedim. Evet, hemen şerbetiyle yapımına başlayalım. Ben şerbetini kaynatmadan yapıyorum. Bir su bardağı sütüm var. Evet, böyle tabağımızı alıyoruz. Bir su bardağı suyumuzu da ekliyoruz. Ve bir su bardağı toz şekerimizi de ekleyip güzelce şerbet yapmış oluyoruz. Evet, şöyle şekerimiz eriyene kadar karıştıralım. Evet, şerbetimizi yaptıktan sonra şimdi irmik helvamızı yapalım. Burada 75 gram margarinimiz var. Şöyle yapacağımız tabağımızı alalım ve yağımızın erimesini bekleyelim. Evet, yağımızı erittikten sonra bir su bardağı irmiğimizi ilave ediyoruz ve rengi dönene kadar kavurma işlemini yapıyoruz. Evet, irmiğimizin hafif rengi böyle değiştikten sonra ben içerisine böyle bir tutam limon rendesi kabuğu rendeledim. Çok güzel aroma ve lezzet katıyor. Dilerseniz portakal kabuğu da rendeleyebilirsiniz. Daha da çok lezzetli oluyor. Evet, şöyle biraz daha kavurmaya devam edelim. Evet, helvamızı kavurduk. Şöyle rengi döndü biraz. Ben çok da kararmışını sevmiyorum. Bu renk ayarı benim için gayet iyi. Evet, şimdi yaptığımız şerbeti de böyle yavaş yavaş tenceremize evet döküyoruz. Evet, sütümüzü, şerbetimizi, helvamızı ilave ettik. Evet, videoyu kapatmak zorunda kaldım çünkü çok ses çıkıyor. Sizi rahatsız etmek istemedim. Evet, şimdi şöyle bir kaynadıktan sonra şerbetini çekmesini bekleyelim. Evet, şerbetini çekti. Şimdi altını kapatalım. Ağzı kapalı 5 dakika kadar dinlenmesini bekleyelim. Evet, şimdi helvamızın dondurmayla buluşma zamanına geçelim. Evet, şimdi şöyle bir kasemize şöyle rahat ve kolay çıkması için poşet yerleştirelim. Evet, şöyle helvamızdan bir parça alıp tabanına ve kenarlarına şöyle bastıra bastıra helvamızı yerleştirelim. Evet, şöyle güzelce helvamızı kasemize yaydıktan sonra şimdi dondurmamızı Alalım. Evet, dilediğiniz sade, kakaolu, çilekli hangi dondurmayı seviyorsanız. Evet, şöyle tekrardan üst kısmına bastıra bastıra dondurmamızı kapatalım. Evet, dondurmamızı da kapattıktan sonra şöyle tekrardan bastıralım. Ben bir su bardağı irmikten yaptım. Siz kişi sayısına göre değiştirebilirsiniz ölçülerinizi. Evet, şimdi dondurmamızı şöyle servis tabağımıza alarak, evet, şöyle poşetimizi de güzelce çekelim. Gayet de başarılı bir şekilde çıkardık. Ve üzerine de şöyle ceviz taneleriyle süslersek. Evet. Evet, dondurmalı irmik helvamız hazır. Dışı sıcak ve içi soğuk bir helva yapmış olduk dondurmalı. Evet, şöyle alarak size de göstereyim içini. Çok da güzel, lezzetli oldu. Evet, limon da ayrı bir aroma katıyor içine. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, benim helvam yenmeye hazır. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.